Bunlar hep yarın.
Şey, Burano'ya gitmiyorlar mı onlar?
Burano var.
Burano da var, Burano da.
yirmi euro. Burano.
Sessiz gemi.
Ee,
Gondol sefası.
ya bakarız internette.
İtalya Venedik.
Uyuyorlar ama Murano'ya görmeden falan yazmış.
O da diyeceğiz almayız.
E canım ben söylüyorum böyle hani bir şey var ki yazmış. O anlamda söylüyorum. Ne var diye sordum. Ne olduğunu bilmiyorum. Hani incelerim, anlarım sonra. yirmi lira da bir euro. Giriş, giriş mi veriyor? Eskiden Murano diyorlar. İşte arkadaşlar Murano var mı? Sinema falan
Aynı yere geldik. Aynı yere geldik. Aynı yere geldik. Bak döndük dolaştık.
Bu ağaçları nasıl dikmişler böyle?
Başlangıç.
Bir şey değil mi? Yani Slovanya'daki olmanın
Askerler hemşerim bas.
Nasıl gitti? Nasıl gitti diyor ağaç.
Onu nasıl nasıl yaptılar yani?
Nasıl
Daha Rialto Köprüsü var gezilecek.
Onu merak ediyorum.
Su var.
Nasıl yaptılar yani bunu? Biz de akıllıyız diye geçiniyoruz.
Her bir köprüden diğer bir adacıya, diğer bir adacıdan diğer bir köprüye, diğer bir köprüden diğer bir adacıya.
Sürme de şöyle mi? Yaptılar mı, ne yaptılar? Yaptılar mı acaba?
yüz yirmi dört tane irili ufaklı adacıklardan oluşmakta.
Bu havada daha çok
Suda çürümez ağaç.
Ağaç suda çürümez.
yüz yirmi dört tane adacık, dört tane de büyük köprü. Köprülerden üçü İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmış, bir tanesi sapasağlam günümüze kadar gelmiş. Gondolcuların da siyah beyaz giyimleri, beyaz barışı, siyah da ölen Venediklerin anısını yaşatmak amacıyla kullanılıyor. Gördüğünüz üzere seviliyorsunuz arkadaşlar.
Fotoğrafsız fotoğrafsız. Evet. Öyle böyle değil ya. Yalnız var ya, bu gün batımında müthiş şey veriyor böyle. Fotoğraf veriyor. Gece şeye böyle parlamento abilisine döner ya. O zaman burada çok güzel fotoğraf çekiyor.
Bir zaten böyle bir ben de
No, no, no,
Ay ay. No no. Yasak. Ha, sonra derken.
Ay.
Ha.
Cumburlop.
<laughs>
Devam devam diyeceksin. Devam devam. <laughs>
Biz de hiçbirimiz de sesimizi çıkarmadık kaldık. Ben de yer değiştireceğim insanlara yani.
Ama sen böyle kalktın ya zaten şey oldu.
Canlarla resim çekileceğim. Yan döndü. Ay hiç kimse öyle söyledi mi? O İtalyano. İtalya yok. Hani Ali? İtalya.
Hani iki tekerlekli bisiklet vardı. Tarihte ilk defa George Bush düşmüştü.
Ha şey.
Evet.
Ne diyor ona?
Tarihte ilk kanala uçan Türk.
Sen de tarihte ilk kanala düşen Türk olarak, Türk değil belki de tarihte ilk düşen.
Kesin vardır uçan Türk'ün ben benden var ya ben bırakamam. Yan döndü. Kesin vardır.
Kanallardan hariç ulaşımı vaporettiler sağlamakta burada. Yani e, Venedik kanalı üzerinde hiçbir tane araç yoktur. Polis, ambulans, itfaiye, yani bütün araçlar deniz yoluyla. Hatta bir tane bisiklet dahi yok. Neyse, görüntüyü değiştirmek istedim ama olmuyor. Şöylece bakabilirsiniz.
Yani Venedik'e gelip de gondola binmemek çok ayıp bir şey yani. Gondol buranın nesidir arkadaşlar? Gondol buranın simgesidir. Başlangıç noktasından geri gelmiştir. Ve yine ben. Yine ben, yine ben.
Bana böyle yapıyor. İkinciyi aldım şimdi ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, gondol sefamız bitmiştir. Bizim de görüntümüz bitmek üzeredir. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız lütfen emeğe saygı için abone olun. Abone ol butonunun yanındaki zili tıklayarak açık bulundurun. Bundan sonraki gelecek olan bildirimler hakkında da bilgi almış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Akşam saati olması dolayısıyla ancak e, görüntümüz net değil. E, fakat şu an e, İtalya Venedik'teyiz. İtalya Venedik'te San Marko Meydanı'na doğru yaya olarak seyir halinde gitmekteyim. San Marko Meydanı Venedik'in merkezi. Biraz yol yürüyelim. Sağa sola bakaraktan keşfe devam edelim.
Ee, seksen euro bir euro aksi kalırdı. Zaten bir kişi iki kişi. Yine her gün
Biraz da güneşe karşı bir çekim oldu. Ee, net olmayabilir.
Bakın arkadaşlar, bu ikinci köprü ile üçüncü köprü arasında büyük bir heykel gördünüz. Victoria Emanuel'in heykeli. Heykeli okuyalım isterseniz. Ne diyor? Adaleti ve özgürlüğü simgeleyen bayan.
Victoria Emanuel heykeli.
Adaleti
Beraber şey yapalım ama konuşalım ben.
San Marco aslanı yani gitmiş ve e, zincirlere bağlanmış. Neden? Napolyon gelmiş. Napolyon buraya İtalyan birliğini sonra geldi.
Adaleti ve barışı simgeliyormuş. Adalet ve barışı simgeliyor.
Yeniden kendine geldi. Yeniden kanatlı aslanımız, şahlandı. Kılıcımız yeniden adalet ve özgürlüğü simgeleyen teyzem ablam da burada gene elini açmış.
Kim bu hacı abi?
Ama kimin altında? Victoria Emanuel'in altında. İtalyan birliğinin içerisinde böyle bir gene aynı dizinin bulurlar. Ne zaman Emanuel gider, bu kılıçlar yukarıya doğru. Ama şu anda onun yanında.
Biraz da kendimi göstereyim sizlere. Yani diyelim ki yürürken ben bugün buradaydım. İkinci Victoria Emanuel heykelinin önünden San Marko Meydanı'na doğru gidiyorum. Ve işte size o Venedik'in e, görülmesi gereken gondol. Siyah renkli gondollarımız. Toplam altı kişi almakta bu gondollar. E, seksen euro karşılığında. Tek kişi de binebilirsiniz veya altı kişi de binebilirsiniz gondollara.
İyi o zaman altışarlı bindireceğiz. Tamam. Altışar altışar bineceğiz. Teşekkür ederim, daha fazla kar ettim demek. seksen lira, seksen euro cebime girdi demek.
Gondollar kazıklar arasında. İnşallah nasip olursa bunlara ben de bineceğim. Siyah beyaz çizgili giysili tişörtlü Roma, e, Venedik doğumlu babadan oğula geçen şahıslar kullanıyor bunu. Başka da kimse kullanamıyor. Venedik doğumlu şahıslar kullanıyor.
Eğer on dört kiloyu da
Gondollar on bir metre uzunluğunda, bir buçuk metre genişliğinde. Zamanında Venedik'te büyük bir veba hastalığı olduğundan nüfusun birçok kısmı veyahut da yarıdan çoğu veba, e, vefa hastalığından dolayı öldüğünden dolayı gondolları siyah renge verilmiş. Siyah renge boyandığından dolayı günümüze kadar bu şekilde devam etmektedir. O günün anısına istinaden siyah renge boyanmıştır.